Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahana kaynatacağız. Lahana saracağız arkadaşlar. Lahananın sert kısımlarını alalım arkadaşlar. Sadece ikiye bölelim lahanayı. Bu sert kısmı almasanız arkadaşlar lahana birbirinden ayrılmaz kaynayınca. Ters çevirin arkadaşlar. Ee, kaynadıkça yapraklar birbirini bırakıyor arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor. Ee, kaynayan suya batırın. Ee, eğer yumuşamamışsa aldığınız yapraklar. Bakın arkadaşlar, en alttaki yumuşadı. Böyle tek tek alıyoruz arkadaşlar. Bakın ne güzel çözülüyor, gördünüz mü? Lahananın sonuna kadar, sonu gelene kadar böyle yapıyoruz arkadaşlar. Açıp açıp sıcak suya batırıyoruz. En alttakini alıyoruz. Süzgece bırakıyoruz arkadaşlar. İç harcına geçelim arkadaşlar. dört adet kuru soğan, beş altı adet domates, yarım demet maydanoz, bir iki adet e, sivri biber. İnce ince doğruyoruz hepsini arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tuz ekleyelim arkadaşlar karışıma. beş su bardağı pirinç ekliyoruz arkadaşlar. dört yemek kaşığı salça, pul biber, kimyon, karabiber, beş türlü baharatları ekleyelim arkadaşlar. iki su bardağı sıvı yağ ekleyelim arkadaşlar. bir adet limon sıkalım.
Limonun çekirdeklerini alalım arkadaşlar. İçinde kalırsa acılık verir. Karışımı iyice karıştıralım. Bakın çok güzel renk aldı. Evet arkadaşlar, sarma kısmına gelelim. Bir tane yaprağımızı aldık. Sert kısmını aldık böyle. Uzunlamasına serdik yaprağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle çok e, pratik oluyor. Yaprak sarmayı bilmeyenler için aşırı pratik bir yöntem. Sarma yöntemi. Bıçakla kesin arkadaşlar. Hiç korkmayın, e, şey olmuyor. İçindeki pirinç tencereye falan dökülmüyor. Hani kaynar da dökülür derseniz hayır, dökülmüyor arkadaşlar. İçinde kalıyor. Ee, bağ yaprağını sevdiğim için, bağ yaprağı bir de pazı yaprağını sevdiğim için sarmışken biraz onları da sarayım dedim. Bu üç yaprağı da bir tencereye aldım arkadaşlar. Bir e, yemek kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. E, kalan yaprakları e, sarmaların üzerine serelim arkadaşlar. Sarmalar açılmasın diye. dört adet limon sıktım. Tencereye ekledim suyunu. E, iki litre sıcak su ekleyin arkadaşlar. Ocağa yakın arkadaşlar. Kaynamaya başladığında otuz beş dakika kaynatın arkadaşlar. Kısık ateşte ama. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.